Uzun geceler, dondurucu soğuklar, kar altında kaybolmuş kasabalar ve insanın içine işleyen bir melankoli. İskandinavya bu karanlığı sanata dönüştürmeyi bilen bir coğrafya. Hollywood'un gürültüsünden uzakta, Danimarka, Norveç, İsveç, İzlanda ve Finlandiya sessiz sedasız dizilerde devrim yaratıyor, farklı işler yapıyorlar. Bugün sizinle bu coğrafyada en sevdiğim yirmi diziyi paylaşacağım. Polisiyeden fantastik dizilere, politik gerilimden kara komediye her türden örnekler bulacaksınız. Muhtemelen aralarında ilk kez duyacağınız diziler de olacaktır. Ama bir kez başladığınızda bırakamayacaksınız. Rotamız kuzey. Hadi başlayalım. Sıralamayı en iyiden en kötüye ya da en kötüden en iyiye şeklinde yapmadım. Fakat son üç dört sıraya daha çok sevdiğim dizileri koymaya gayret ettim. Bu bilgiyi de veriyorum ve ilk dizi olan Beforeigners'la başlamak istiyorum. Norveç'ten bir dizi. Oslo'da denizden insanlar çıkmaya başlıyorlar ama bu insanlar geçmişten geliyor. Viking çağından, on dokuzuncu yüzyıldan, taş devrinden kimse nasıl olduğunu bilmiyor. Hükümet onları normal günümüzdeki yaşama entegre etmeye çalışıyor. Ama soru şu, bir Viking insanı normal zamanda günümüzde nasıl yaşar ya da sosyal medyayı nasıl kullanır? Bu dizi göç ve entegrasyon meselesini tamamen farklı bir bakış açısıyla ele alıyor. Konusu da bir hayli ilginçtir. Listeye almazsam olmazdı. İkinci önerim İzlanda'dan Katla olacak. İzlanda'da Katla yanardağı patladıktan bir yıl sonra kasaba hala kül altında. Sakinlerin çoğu tahliye edilmiş ama volkanın yakınından insanlar çıkmaya başlıyorlar. Yıllar önce ölmüş insanlar. Aynen eskisi gibi. Bilim kurgu var, dram var ve müthiş İzlanda manzaraları var. Kayıp ve yas kavramı üzerine de derin bir meditasyon. Kısmen bu açıdan biraz The Leftovers'a benzetiyorum. Şunu da eklemek isterim. Katla bir korku dizisi değil ama rahatsız edici yanları var. Öldüğünü düşündüğünüz biri bu şekilde geri dönse ne yapardınız? Neler yaşardınız? Bu gibi soruların da cevabını arayacağınız farklı bir dizi. Sırada önereceğim dizi Norveç'ten Occupied. Aslında bu dizi biraz günümüze ışık tutuyor. Şimdi konusundan bahsedince ne diyeceğimi daha net anlayacaksınız. Norveç petrol ve gaz üretimini durdurmaya karar veriyor. Çevreci bir başbakan var ve aslında yenilenebilir enerji devrimini başlatmak istiyor. Ama bu olunca ne oluyor? Avrupa enerji krizine giriyor ve Rusya A B'nin de onayıyla Norveç'i işgal ediyor. Dizideki olay şu: modern bir işgalin nasıl görüneceğini göreceksiniz. Diplomatik gerilimin dozunu kaçırmadan anlatan politik gerilim şaheseri bir dizi ve olaylara çok farklı açılardan yaklaşıyor. Günümüzü de yakalayan bir konu olduğu için listede olmazsa olmazdı. Sırada Norveç'ten Norsemen dizisi var. Bu dizi aslında The Office dizisinin bir nevi Viking köyüne uyarlanmış versiyonu. sekizinci yüzyıl Viking çağı Norheim köyünde savaşçılar akınlardan dönüyorlar ama bu ciddi bir Viking dizisi değil. Daha çok dediğim gibi mizahi yönleriyle ön plana çıkan bir dizi. Tarihi bir dönem dizisi gibi başlıyorsunuz diziyi izlemeye ama aslında günümüzdeki modern ofis dinamiklerine benzer göndermeler yapılıyor. Dahice yazılmış bir komedi olduğunu düşünüyorum. Mesela kölelik kurumsal bir yapıyla yönetiliyor. İnsan kaynakları ile ilgili çalışmaları var. İzlerken gerçekten çok fazla güleceğiniz sahnesi olduğunu düşünüyorum. Ben bazı yerlerde gerçekten çok eğlenmiştim. Farklı, özgün bir iş. Sıradaki önerim İsveç'ten Quicksand olacak. Maya, Stockholm'un en elit okullarından birinde okuyor ve bir sınıf katliamının tek hayatta kalan kişisi. Ama aynı zamanda sanık. Çünkü silahın üzerinde onun parmak izleri var. Zenginlik, ayrıcalık ve gençlik travmasını Rashomon tarzı anlatımla sunan bir dizi. İsveç yargı sisteminin de içinden geçen sarsıcı bir dram.
Sevdiğim hususlardan bir tanesi de şu. Dizi olayları Maya'nın perspektifinden parça parça veriyor. Geçmiş ve şimdiki zaman arasında gelip gidiyoruz. Ve siz sürekli soruyorsunuz. Bu kız suçlu mu yoksa kurban mı? Bir sonraki önerim İzlanda'dan Trapped dizisi. Küçük bir İzlanda kasabası. Limana parçalanmış bir ceset vuruyor. Feribot yolcuları kasabada mahsur kalıyorlar. Fırtına bastırıyor, yollar kapanıyor. Ama en büyük olay şu. Katil aralarında ve çıkış yok. İzlanda'nın zaten toplam nüfusu üç yüz elli bin civarında. Herkes birbirini tanıyor ki burası daha da küçük bir kasaba. Ve bu kasaba izole ve paranoyak. Trapped aslında biraz Agatha Christie'nin romanlarına benziyor ve bu konsepti bir İzlanda kışına taşındığını göreceksiniz. Oldukça keyif aldığım bir dizidir. Özellikle ilk sezonu çok beğenmiştim. Bir sonraki önerim sizlere Danimarka'dan Rita. Rita Madsen idealist bir öğretmen ve anne. Rita'nın gözünden ülkedeki eğitim sistemini görüyorsunuz, çocuk gelişimini görüyorsunuz, psikolojiyi görüyorsunuz, toplumsal farklılıkları görüyorsunuz. Hatta birkaç bölümde ırkçılıkla ilgili de bölümler var. Bu konuya çok güzel bir şekilde yaklaşmışlar. Olayın nasıl çözümlenebileceğini göstermişler. Dizide Rita'nın çalkantılı hayatını izlerken olaylara farklı yaklaşımı da diziyi çok keyifli hale getiriyor. Bu idealist öğretmenin hayatına konuk oluyoruz. Gençlik dizisiyle aile dizisinin harmanlanmış hali. Rita gibi orijinal bir karakteri izlerken keyif alacaksınız. Mizah yanı güçlü, dramatik tarafı da yer yer baskın olabilen çok beğendiğim bir dizi. Bu dizi hedef kitlesi gençler gibi görünüyor başlangıçta ama aslında yetişkinleri yakalıyor, aileleri yakalıyor. Çünkü duygular sahici ve performanslar güçlü. Sırada Danimarka'dan Kingdom var. Ülkenin en büyük hastanesinin altında eski bir bataklık var ve o bataklıktan bir şeyler yükseliyor. Doktorlar, hastalar, hayaletler aynı koridorlarda dolaşıyorlar. Dizinin başında Lars von Trier var ki onun bu dizisi korku ve kara komedinin tuhaf bir karışımı. David Lynch hayranıysanız bu estetik size tanıdık gelecek. Hastane hem fiziksel hem metafizik bir labirent. Diziyi şöyle de ele alabilirim. Aslında Avrupa'nın Twin Peaks'i. Hastane duvarları arasında doğaüstü ve absürdün dans ettiği bir kült klasik. Bölüm sayısı da az, oldukça keyifli. Sırada Norveç'ten Dag var. Dag evlilik terapisti. Ama evliliğe inanmıyor, aşka inanmıyor, insanlara inanmıyor, çiftlere ayrılmalarını öneriyor. Özetlemek gerekirse varoluşsal nihilizmi kara komediyle birleştiren, romantizm karşıtı ama aynı zamanda da derinden insani bir Norveç dizisi izliyorsunuz. Bu arada çok fazla özdeşim kurduğum sahnesi de vardır. Bu dizi komik ama aynı zamanda da melankolik. Dağın dünya görüşü karanlık ama haklı olduğu noktalar var. Ve yavaş yavaş aslında bu soğuk adamın içerisindeki o sıcak noktaları da keşfediyorsunuz. Düşüncelerinin temelinde yatanları anlayabiliyorsunuz. Sırada Danimarka'dan The Chestnut Man var. Kopenhag'da bir kadın vahşice öldürülüyor. Yanında kestanelerden yapılmış küçük bir adam figürü ve bu figürde bir yıl önce kaybolan birinin parmak izi var. Ki bu parmak izinin sahibi de oldukça çarpıcı biri. İskandinav dizilerinin tüm ögelerini kusursuz harmanlayan ve akılda kalan bir gerilim olduğunu düşünüyorum. Bu dizi görsel olarak karanlık ve soğuk. Kopenhag'ın sonbaharı, düşen yapraklar ve o küçük kestane figürleri. Rahatsız edici bir masumiyet hissi veriyor. Dizi sizi izlemeye teşvik ediyor. Sırada İsveç'ten Huge Code var. Dedektif Eva yedi yıl önce kaybolan kızının izini sürmek için memleketi olan küçük kasabaya dönüyor. Ama kasabada başka çocuklar da kaybolmaya başlıyor ve orman normal bir orman değil. Polisiye ve doğaüstü olayları birleştiren, farklı konusuyla dikkat çeken, İsveç ormanlarının altındaki kadim sırları ortaya çıkaran orijinal bir iş. Huge Code, Türünü karıştırıyor. Yani az önce bahsettim ya, biraz polisiye olarak başlayan bir dizi ama yavaş yavaş fantastik unsurlara kayan bir dizi. Doğa burada sadece bir fon değil, bir karakter haline dönüşüyor. Bu açıdan farklı bir iş olduğunu düşünüyorum. Sırada Norveç'ten Nobel var. Norveçli asker Erling Afganistan'dan dönüyor. Kahraman olarak karşılanıyor ama geçmişte ne yaptı ve şimdi ne yapmak zorunda? Petrol çıkarları, hükümet entrikalarıyla iç içe. Nobel hem savaş draması hem de politik gerilim. Askerlerin yaşadığı ahlaki ikilemler, hükümetlerin pragmatizmi ve bunun arasında ezilen bireyler. Modern savaşın o gri alanlarını Norveçli bir askerin vicdanı üzerinden anlatan cesur bir dizi. Bir sonraki durağımız Valhalla Murders olacak İzlanda'dan. Oslo'dan bir dedektif bir cinayet için İzlanda'ya geri dönüyor. Kurban çocuk yurdunda çalışmış yaşlı bir adam ve geçmişte o yurtta korkunç şeyler olmuş. İzlanda'nın karanlık tarihini görüyorsunuz. Gerçek istismar skandallarından esinlenen anlatılan bir dizi görüyorsunuz. Hem polisiye hem de toplumsal bir eleştiri. Oldukça çarpıcı bir dizi. Sırada İsveç'ten Kalifat var. İsveçli genç kızlar internetten radikalleşerek bir terör örgütüne katılmak için Suriye'ye kaçıyor. Bir istihbarat ajanı onları durdurmaya çalışıyor. Bir yandan da Suriye'deki bir kadın da oradan kaçmaya çalışıyor. Dizi radikalleşmenin nasıl olduğunu gerçekçi şekilde gösteren bir dizi. Nasıl bu kadar aptal olabilirler diye sormak yerine sürecin adım adım nasıl ilerlediğini anlıyorsunuz. Radikalleşme, entegrasyon ve terörle mücadeleyi farklı perspektiflerden anlatan cesur ve önemli bir İsveç yapımı. Sırada Border Town var Finlandiya'dan. Dedektif Carl Sorjonen ailesine daha fazla zaman ayırmak için sakin bir sınır kasabasına taşınıyor ama kasaba Rusya sınırında ve burada da cinayetler başlıyor. Aslında diziyi şöyle özetleyebilirim sizlere. Finlandiya'nın The Killing'i. Aile dinamikleri ve Finlandiya-Rus sınır gerilimiyle de zenginleştirilmiş bir polisiye. Sorjonen farklı bir dedektif. Fotoğrafik hafızası var ama obsesif çalışma alışkanlıkları da ailesini yıpratıyor. Dizi hem suçu çözüyor hem de aileyi çözüyor. Sırada Danimarka'dan bin sekiz yüz altmış dört var. bin sekiz yüz altmış dört yılında Danimarka Prusya ve Avusturya'ya karşı savaşıyor ve kaybediyor. Bu savaş Danimarka tarihinin en büyük travması. İki kardeş aynı kadına aşık şekilde cepheye gidiyorlar. Danimarka'nın en pahalı yapımı. Bu bilgiyi özellikle veriyorum. Savaşın anlamsızlığını ve milliyetçiliğin tehlikelerini anlatan epik bir tarih dizisi. Diziye dair bir diğer önemli bilgi de şu sizlere söylemek istediğim. Bu dizi Danimarka'da tartışmalara yol açtı. Milliyetçilik eleştirisi bazılarını kızdırdı. Ama sinematografi açısından muhteşem bir dizi, savaş sahneleri de oldukça yürek burkucu. Sırada listedeki favorilerimden biri olan Danimarka'dan Borgen var. Birgitte Nyborg küçük bir partinin lideri olarak seçimlere giriyor. Kimse şansı olduğunu düşünmüyor ama beklenmedik bir konuşma onu Danimarka'nın ilk kadın başbakanı yapıyor. Ve asıl hikaye de zaten burada başlıyor. Bu dizi politikayı olduğu gibi gösteriyor. Komplolar, ihanetler, idealizmin gerçekle çarpışması. Birgitte Nyborg iyi bir insan olarak kalırken iyi bir politikacı olabilir mi? Az önce Sorjonen'i The Killing'e benzetmiştim. Bu diziyi de aslında House of Cards dizisine benzetiyorum. Onun Danimarka versiyonu. Ama daha insani, çok daha gerçekçi ve bence çok daha iyi yazılmış hali. E tabii ki şimdi defalarca The Killing, The Killing demişken listede ona yer vermek olmazdı. Danimarka'dan The Killing'le devam edelim.
Bir genç kız öldürülüyor. Dedektif Sarah Lund davayı çözmeye çalışıyor. Ama dava beklenenden çok daha derine iniyor. Politikacılar, iş adamları, aileler, herkesin bir sırrı var. Her bölüm sonunda "Aa, katili buldum galiba" diyorsunuz ama bölüm devam ediyor. Olaylar bambaşka yerlere gidiyor. Bu dizi Amerikan The Killing'in zaten orijinal hali. Ki orijinal ismi aslında Forbrydelsen ve orijinal her zaman olduğu gibi daha iyi. Ki belirli açılardan yine benim The Killing'i de sevdiğim, yani uyarlanmış versiyonu da sevdiğim noktalar var ama bu dizi de oldukça başarılı. Bu listede olmayı fazlasıyla hak eden bir dizi. Sarah Lund'un ikonik kazağını göreceksiniz, melankolik atmosfer göreceksiniz ve bölümler boyunca da tek bir cinayetin araştırılmasını izlerken arka arkaya hepsini izlemek isteyeceksiniz. Ha, şu bilgiyi de söyleyeyim. Bu dizi bana kalırsa biraz sonra önereceğim bir diğer dizi daha var. O diziyle beraber İskandinav dizilerini de dünyaya tanıtan, en çok tanınmasını sağlayan işlerden bir tanesi. Sırada Norveç'ten Ragnarok var. Magne annesi ve kardeşiyle birlikte küçük bir Norveç kasabasına taşınıyor. Kasaba devasa bir fabrikanın gölgesinde ama fabrikayı işleten aile normal değil. Magne yavaş yavaş kendisinin de normal olmadığını keşfediyor. Dizinin şöyle ilginç bir noktası da var. İskandinav mitolojisini aslında iklim kriziyle birleştirmişler. Thor efsanesinin modern, genç ve çevreci bir yorumu. Dizi süper kahraman hikayelerini Hollywood'dan almış, Norveç'in fiyortlarına taşımış. Devler, tanrılar, Ragnarok ama aynı zamanda çevre kirliliği, kapitalizm ve küçük kasaba dinamikleri. Bu konulara da değinildiğini görüyorsunuz. Ve listede en son yer vereceğim dizi, benim bu listedeki en sevdiğim dizi olan ve sizlere de defalarca önerdiğim bir dizi olan, çok sevdiğim bir dizi olan The Bridge. İsveç, Danimarka ortak yapımı. Öresund Köprüsü'nün tam ortasında İsveç-Danimarka sınırında bir ceset bulunuyor. Ama yakından bakınca iki farklı cesedin birleştirildiği anlaşılıyor. Yarısı İsveç'te, yarısı Danimarka'da. İki ülkenin iki dedektifi birlikte çalışmak zorunda kalıyorlar. Dizi, İskandinav dizilerini düşündüğünüz zaman bence en tepedeki başyapıt. Benim için yeri çok özeldir. Saga Norén isimli bir karakter göreceksiniz ki kendisi televizyon tarihinin en özgün dedektiflerinden bir tanesidir. Ki karakterden de biraz bahsetmek istiyorum. Saga Norén Asperger sendromu olan bir karakter ki aslında dizide bunu net olarak açıklamadılar ama en makul tahminim bu. Çünkü karakteri canlandıran Sofia Helin de katıldığı programda tahminini bu şekilde söylemişti. Saga sosyalleşmekte sıkıntıları olan bir insan, insan ilişkilerinde sıkıntıları olan bir insan, empati kurmakta zorlanıyor ama analitik zekası olağanüstü. Karakter klişelerden uzaklaşmış ve gerçekten kendine has bir tarzı var. Dizide kullandığı arabasına da hayrandım bu arada, oldukça güzeldi. Bu bilgi de aklıma gelmişken bunu da eklemek istedim. Sevgili dostlarım, benim İskandinav dizileri denince en çok sevdiğim diziler bunlar. Unuttuklarım olmuş olabilir. Sizler zaten yorumlara görüşlerinizi yazıyorsunuz, önerilerinizi sizler de yazıyorsunuz. Orada da yine birlikte değerlendiririz, üzerine konuşuruz. Bu dizilerin her birini gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Konu olarak, konsept olarak size en çok uygun olduğunu düşündüğünüz ve keyif alabileceğinizi düşündüğünüz dizilere öncelik vermenizi öneriyorum. Bu arada şu bilgiyi de vermek isterim. Bu konseptin sadece İskandinavya değil, farklı ülkeler ve bölgeler versiyonlarında yapmayı planlıyorum. Çünkü ilgi alanım olan ve gerçekten keyifle takip ettiğim ülke ve bölgeler de var dizi ve film anlamında. Bu içerikler de gelecek. Sonraki içeriklerde, sonraki haftalarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.